Günaydın arkadaşlar. Umarım her şey çok güzeldir. Bu tarafta bir tık daha az sıkıcı. Ee, açılmaya başlıyor yavaş yavaş her şey. Bugün bir vlog çekeyim dedim. Ee, benimle bir gün. Evdeyiz şu anda. Bir tane yoğurt yapmam lazım. Ev yoğurdu yapacağım bugün. Siz de görün. Yani çok kolay yoğurt yapmak. Tek gereken şey süt ve eski yoğurt mayası. Ee, genellikle dükkandan almayı istemiyorum. Çünkü dükkandan alınan yoğurtlar böyle uzuyor yaptığın zaman. O yüzden annemden bir maya almıştım. Onunla yapacağım. Biliyorsunuz bizim ölçülerimiz biraz farklı burada. Ee, bir galon süt kullanıyorum. Yani Türkiye'nin üç nokta sekiz litre miktarı oluyor. Çocuklar da kahvaltı istiyor. Ne istiyorsunuz dedim. Çok şükür kolayıma giden bir şey istediler. Bildiğin gevrek. Hiç sevmiyorum tarçınlı bir gevrek ama onlar çok seviyor. Ee, neyse. En azından vitaminleri var. Bakın. Şöyle bir e, zoom yapalım. Ha. Vitaminleri var. Vitamin D, e, kalsiyum, demir, potasyum, vitamin A, C, thiamine, riboflavin bilmem ne, folate. Hepsi var. Hepsi de hani sütle beraber yüzde onla yüzde yirmi arası oynuyor. Alright. Bugünlük böyle olsun. Normalde her sabah sağlıklı yiyorlar. Bu da bir nevi sağlıklı ama şekerli olduğu için dün akşamdan makineyi doldurmuştum, yıkandı. Makine yıkanırken tabii ki biraz daha bulaşık yaptı çocuklar. Çünkü ee, Allah'ın emri değil mi? Ben normalde kahvaltı yapmam. Genellikle sadece kahvemi içerim. on ikiye doğru acıkmaya başlarım.
Pop, pop it. So Roblox. If if it says it's like
Gel çocuklarım. Hadi gelin. Oturun da yiyin yemeğinizi. Bismillah demeyi unutmayın lütfen. Katlanacak bir sürü çamaşır var ama kim yapacak?
Roblox jailbreak.
Bugün ben değil. Duracak orada. Çünkü bazen tembel olmak gerekir. Bu mısır patlatma makinesi. Bunu yıkıyorum normalde. Hani fişi takılı değil. Altını, altında motoru var. Onu ıslatmamaya çalışıyorum ama bu üstünü genellikle sabunlamaya çalışıyorum. Burayı yağsız yapman lazım. Direkt yağsız, tuzsuz ama öyle de tadı olmadığı için ben yine yapıyorum.
I'm that one. I like that one.
Şöyle sabunla.
Eğer böyle sürekli karıştırmazsanız altı tutuyor ve sonrasında temizlemesi çok zor oluyor. Böyle altı tuttuğu zaman da genellikle sıcak suyu doldurup azıcık çamaşır suyu koyuyorum ve bir gün beklemek zorunda kalıyor düzgün çıkması için. O yüzden böyle sık sık karıştırırsanız altı da tutmaz. Ee, bu arada kesinlikle teflon tencere kullanmayın. Böyle bakır tenceresi kullanın. Çünkü teflon tenceresi eğer altı tutarsa ve böyle karıştırdığın zaman dibini eğer sürterseniz o tutan yer tamamen kalkıyor ve e, küçük küçük yanık parçalar oluyor yoğurdun içinde. Güzel olmuyor. Arkadaşlarım bu pişti. Gördüğünüz gibi üstü güzelce köpükleşti. Sütümüz piştikten sonra bu cam kaseye koyuyorum. Bu bir galonluk bir kase. Ee, eskiden plastik kullanıyordum ama plastiğin zararlarını son zamanlarda hepimiz öğrendiğimiz için artık cam kasede kullanıyorum. Şimdi bu süt burada duracak. Ee, oda sıcaklığından biraz daha sıcak olacak. Yani parmağını koyunca elini yakmayacak bir şekilde ama hala sıcak hissettiğin zaman eski mayayı içine koyup karıştırıyorsun. Onu da gösteririm size. İşte şimdi biraz soğumaya bırakalım.
I.
Bu kim?
Mom, it's just a
Sen misin? Ha, Supergirl. Benim kızım resim çizmeyi çok seviyor. Ne yapıyorsun paşam? Oo, sefan bol olsun. Aa, aa, şu anda çok tehlikeli işler yapıyorsun. Ver onu bana. Anneciğim verir misin lütfen? Teşekkür ederim. Kızımı da bir çalıştırayım. Süpürsün etrafı. Alright, bakalım.
Ama akıl. Ooh,
Ay sıcak. No, hala sıcak. Zaman gelmemiş. Bunun ağzını bir kapatalım. Bunu artık biraz temizlememiz gerekiyor. Genellikle musluğumu da temizliyorum. Ee, ondan sonra musluğu çamaşır suyuyla temizliyorum. O yüzden.
Him again. Are you giving him?
Acayip tozlanıyor. Tamam, ötüp durma. Telefonun bağlantısından kopardı kendini ve yapana kadar canım çıktı. O yüzden e, kapatasım yok. Biraz nik nik ötecek, kusura bakmayın arkadaşlarım. Çok içi de çok kötü değilmiş süpürdükten sonra. Böyle şurayı temizlememiz gerekiyor çünkü burası filtreye geliyor. Çevirelim. Biraz ıslak dursun. Yumuşasın. Burada sensörleri var, cam. Onları güzelce temizlememiz gerekiyor. Yoksa merdivenlerden aşağı düşebilir eğer sensör güzel görmezse. Bu tamam. Bir kez daha şöyle bir elden geçirelim. Bak bunun içi iyice toz girmiş. Bunu daha kullanamayız çünkü motora girebilir. O yüzden bunu atıyorum. Bunlar satılıyor ayrıdan. E, dört tanesi on altı dolar falan oluyor. Tabii Nito'nun kendi markası değil. Ama işi görüyor. Burada yenisi. Tertemiz, yepyeni. Aa, kestim yanlışlıkla.
Guess what? I
Böyle tertemiz oldu. Bak fırçaları da temizledim bir güzel.
Tamam, olmuş. Şimdi bunu alıyoruz. Eski yoğurt bu. Karıştırıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra bir tane sofra bezi alıyoruz. Ve su, bu sofra beziyle üstünü kapatıyoruz. dört beş saat öyle duruyor. Hiç ışık görmeyecek şekilde. Çocuklarla bugün denize gideceğiz. Deniz, deniz çantamı bulamıyorum. Nereye gitti bilmiyorum. Neyse. Bunu kullanayım artık. Çocukların mayosunu aldım. Güneş kremimizi aldım. Bu otuzluk çocuklara kullanıyorum ve suratıma kullanıyorum. Su, su geçirmeyenlerden. Bu da tabii ki benim için, çünkü güneşte kararmayı çok seviyorum. Yanmadan tabii ki. Bunu da götürüyoruz. O kadar. Oyuncaklarımız var. Ondan sonra yemek içmek için hani bir galon su getireceğim. üç nokta sekiz litrelik. Bir de e, oraya başkaları gelecek. Onlarla buluşacağım. Onlar da yiyecek getirecek. Ben de bir tane hani Amerikan simiti, bagel diyoruz burada. Onlardan ondan götürürüm. Yanına da biraz labne götürürüm. Çocuklar eğer isterse onu yer. İstemezlerse de ne yapacağım? Şu anda yemek yiyorlar. Karınlarını doyuruyorum. Deniz kenarında acıktıkları zaman kötü oluyor. Çünkü şu anda oradaki restoranlar falan açık değil. Sadece halka açık e, plaj. Ama öyle yeme içme yeri açık değil sanırım ayın on beşine kadar. Bugün ayın on ikisi bu arada. Denizi çok seviyorum. Şimdi bu kamerayı götüreceğim ama inşallah kum gelmez. Ayrı bir torbada koyacağım. Farklı bir aparata takmam lazım. Daha küçük bir tripoda.
Gia. She works in Look, I'm coughing. I'm sick. I don't. This kid, I'm barking.
Yavaş.
Dying because I'm not letting you.
Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Yes. <laughs> Which one? Fark etmez, doldur. Teşekkür ederim aşkım. Teşekkürler. Bir de yarım pound cream cheese verirsen memnun olurum.
I'm not.
Tamam, teşekkür ederim. Alright, let's go. Baba çal, bizi çal.
Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal.
Bizi de bir çal.
Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan.
Hava kapalı.
Hava kapalı. Senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde.
Senden başka. Bayağı dolu burası. You don't sell stickers here.
No.
All right.
So they're all online now. You're good to go in.
Okay.
Starting June twentieth is when we're, you're gonna need a sticker.
Perfect. Thank you.
You're welcome. Have a good day.
You too. Ayın yirmisinde başlıyormuş ödemeler. Ayın yirmisine kadar almamız gerekiyor. Okay, so park burada. Kapalı zaten, oynayamıyorsunuz.
Uh, I don't. I, even if it was open, I would never eat it.
Değil mi?
Alo Gülsen abla.
He buyur canım.
Vardınız mı?
Aa, varacağız. Fadime gelirse.
Tamam, geldik. Yalnız burası tıka basa dolu. Vallahi korona olursak bugün olduk. Olama, olmazsak da daha hiç olmayız herhalde. Şimdi. Alright. I can get your chair. Okay, çekilin bakayım.
Sunglasses.
Sen hoş geldin. Gelin yanı başıma.
Canan.
You beautiful child. Bak Aylin ablan geldi. Aylin ablayı soruyordun.
Hi.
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 Yeah.
Dün yağmur yağdı. O yüzden bugün biraz haşeri. Uy. <laughs> Düşmeden. Ama biraz çivi gibi.
Orada çocuklara.
Aa, pişi yiyorlar.
Bugün aldı çantasıyla çantası, çantası var ama. Çantan nerede senin?
What?
Çantan nerede? Gagının, gözlüğünün çantası nerede glass'ının?
I left in the car.
Evet arkadaşlarım, gittik. Şimdi eve. Ne almış göster? Ne o? PlayStation oyunu. Wow, Mortal Kombat. Kim olacaksın? Sub-Zero?
No, I'm gonna be Scorpion.
Wow, Scorpion. Hadi bakalım.
Scorpion is stronger than Sub-Zero.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, eve geldik. Duşlar alındı. Çocuklara pizza ısmarladım ve pizza yiyecekler. Belki arada ben de bir tane yerim. Yalnız e, şimdi şimdi bu yoğurdumuzu buzdolabına koymamız lazım.
Yeah, and we need a shotgun. I know. What's the impossible?
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.